Merhabalar sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta, Aralık'ın ikinci haftası 8-14 Aralık haftasında bakalım neler yaşayacaksınız. Haftanın 7 günü boyunca gündeminiz neler olacak, enerjiler hayatınıza hangi konular üzerinden giriş yapacaklar hep birlikte görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz, iyi ki de karşılaştık. Bakalım sizler de görüyor olacaksınız. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş Yükselen Ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızla benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izleyerek daha iyi anlıyor olacaksınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, 8-14 Aralık haftasında bakalım neler yaşayacaksın. Hayat sana hangi enerjileri getirecek? Hangi konular üzerinden seni meşgul edecek bakalım bu aralığın ikinci haftasında. Evet, şimdi İkizler Burcu'ndaki Dolunay'ın senin üzerindeki etkileri neler oldu yorumlara yazabilirsin. Ve ayrıca kalpten kalbe konuşmalar oldu mu? Onu da yazabilirsin. Ve beni nerelerden izliyorsunuz? O konuda da bilgilendirirseniz memnun olurum tabii. Bakalım sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Aralığın ikinci haftası sana neler getirecek hayatında? Evet, pazartesi günü şöyle güzel Venüs'ün enerjileri üzerinizde olurken daha kendinizle ilgileneceğiniz, kendinizle ilgili kendi gücünüzün farkına varıp da aslında kendi gücünüzü paylaştığınız kişileri bilip de dışarıdan olabilecek ve sizden güç isteyecek insanlara karşı da hayır diyeceğiniz bir gün olacak. Daha çok kendi gücünüzün ayarını bilmek, partnerinizle gücünüzü paylaşmak ya da bir şekilde özel hayatınıza daha çok saygılı davranılmasını istediğiniz bir durumla karşılaşabilirsiniz. Burada kendi hayatınıza bir sınır çizeceğiniz, ayrıca da belki varsa da partnerlik hayatınıza, ilişkinizle ilgili sınırlamalar getireceğiniz durumlar olabilir. Karşıdaki kişiye bazı durumlarla ilgili belki de davranışlarıyla ya da olması gerektiği istediğiniz kurallarla ilgili, özel hayatla ilgili sınırlamalar getirebilirsiniz.
Finansal anlamda güçleneceksiniz. Güçlü enerjiler var pazartesi günü hayatınızda. Daha böyle kendinize özellikle yatırım yapacağınız ve parayı kendinize harcayacağınız, daha çok dış görünüşe, işte kuaföre, işte ufak estetik dokunuşa ya da belki de kendinize alacağınız aksesuarlara. Bu anlamda limitli olabilir harcamalarınız. Banka limitlerinizi kontrol ediniz. Orada belki alışverişlerde o anda tak diye yarım kalabilir bazı şeyler. Hani kendi bütçeniz doğrultusunda hareket ederseniz iyi olur. Eğer ki kendi evinde herhangi bir tadilata girişmişsen, dekorasyon amaçlı alışverişe yöneleceksen de o günde onu biraz hani sınırlı, limitli tutarsan senin açından iyi olacaktır. Hani harcamanın ayarının kaçabileceği bir gün olupken daha çok böyle kendini güçlendirebilecek ve ayrıca ikili ilişkilerde de gücünü sergileyebileceğin ve kendi hayatına karşı da karışanların geri durmasını isteyip de restini de böyle çekeceğin bir enerji mevcut pazartesi. Salı gününe geldiğimizde iyi ki de bu kararı almışsın, iyi ki de kendi hayatındaki duruşunu sergilemişsin, iyi ki de kendi istikrarını korumuşsun, iyi ki de parana sahip çıkmışsın, iyi ki de ilişkin de varsa hayatında bulunduğun konum dahil olmak üzere sahip çıkmışsın ki salı günü sana mükafat geliyor hayatında. Şimdi 7 yıllık döngüyü düşünüp son 4 yılı da şöyle bir göz ardı etmezseniz hayatınızda aldığınız kararlarınızı, istikrarlı devam ettiğiniz kararlar üzerindenki duruşunuzu, şu anki bulunduğunuz konumda çalıştığınız iş dahi olsa, çalışmasanız evde bile oturuyor olsanız da kendi hayatınızda hem maddi tutarlılığınızı devam ettirirken hem de varsa ilişkine de sahip çıkarsan, bir de etrafa karşı bir şekilde duruşunu da korursan salı günü sana mükafatlar geliyor olacak hayatınla ilgili. Bir kariyer yeni başlangıç yaşadıysan eğer işte orada biraz zayıf konumda kendini hissedebilirsin. Yapabilir miyim, başarabilir miyim, üstesinden gelebilir miyim diye tam düşünürken bakmışsın ki sen tam da tutarlılığını koruduğun için de mükafatlandırılacaksın salı gününde. Kendinizle ilgili maddi koşullarınızı böyle bir güzel muhafaza ediniz. Bir de duruşunuz var. Aldığınız bir karar varsa o karar üzerinden mükafatlandırılacaksınız. Israrla o kararı diretiyorsanız. Ama bu hayatınızdaki bulunduğunuz konumu varsa da ilişkiyi korumakla alakalı olacak sizin adınıza. Çarşamba gününe geldiğimizde İkizler Burcu'ndaki dolunayın etkileri çarşamba gününe yansıyacak ve yarım kalan bir aşk hikayesiyle ilgili belki yeni bir başlangıç yapma durumu doğarken hayatındaki aslında döngüyü tamamlayacak bir yeni başlangıcı da çarşamba günü hayat sana getiriyor olacak. Akışta kal, ısrarlı olma, başlat o gün enerjiyi sen, devamı bir sonraki dolunayda da hayatına gelip tamamlama aşamasına yer alacak diyor.
girişimsel enerjiler olabilir. Duygusal anlamda kendinizi o anda o gün için böyle bazı şeyleri başlatıp devam ettirmek isteyebilirsiniz ama devamı gelmeyebilir. Yani biraz akışta kalmanız lazım. Girişimleri o gün başlatınız, cesur olunuz. Denemediğiniz bir başlangıç, denemediğiniz bir iş, denemediğiniz bir girişim ya da kendinde yapacağın bir yenilik olabilir kendi adına. Bir de yeni bir ilişkiye başlamak anlamını taşır ki bu da diyor ki bir döngü tamamlanacak orada. Sen başlat burada diyor ama akışa bırak. İşte akış görevini yerine getirecek. Perşembe gününe geldiğimizde ani bir karar veriyorsun. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, aşk hayatınız, ilişki yaşayışınızla ilgili olacak bu. Bir anda bir karar vereceksin. Geçtiğin 6 aya şöyle bir bakacaksın. Bu 6 ay içerisinde yaşadığın ilişkiler açısından hayatında varsa da ilişkini değerlendirmeye alırken diyeceksin ki yani ben artık güvenilir ilişkiler içerisinde bulunmalıyım. Partnerimle bir yere kadar ilerleyebildim. Bundan sonrasında devamiyetle ilgili artık bir net karar vermeliyim. Her şey bir netliğe kavuşmalı. Zihnimdeki soru işaretler, güven konusunda halen şüpheciliğin varsa Perşembe günü senin burada alacağın kararla hayatının bir sonraki 6 aylık ilişki yaşayış zincirini başlatacaksın sen. Ya güvendiğin anlamda artık netini olacaksın, alacaksın hayatına, beraber devam edeceksiniz. Ya da süre gelen ilişkin varsa bu ilişkide seninle yola devam etmemi istiyorsan işte burada güvenmem çok önemli diyeceksiniz. Ani bir karar vereceksiniz. Güvenli yolculuğunuzun bir 6 ay sonrası artık başlamış bulunacak kendi hayatınızda ama siz buna karar verdiğiniz ve zihninizi netleştirdiğiniz için olacak. Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü biraz böyle hırslı enerjiler içerisinde olacaksın. Bir şeyleri çabuk oldurmaya çalışabilirsin. Daha böyle sanki bir evrak işim varsa onu ben halledeyim, çabuk yerine götüreyim, daha hızlandırayım diyebilirsin. Bir yere gideceksiniz. Bir iş için kalkıp bir yere gideceksiniz görünüyor. Bir de kendi hayatını bekleme konumundan artık çıkartıp da senin ileri fişek gibi yay yeni ayına doğru atıyor seni. Açıkçası 20'sine doğru atıyor hayat Cuma günü. Daha fişek gibi olmalıyım, daha hızlı olmalıyım, bir şeyi çabuk halletmeliyim. Hayatımda bir şeyler çabuk çabuk olmalı ya da girişimde çabuk bulunmalıyım. Cuma günü hayatında diyebilirsin ki ben bu girişimi artık yapmalıyım. Beklemenin bir anlamı da yok aslında. Geriye de dönüp bakamam hayatımda, ileriye doğru da gitmeliyim. Riskli de olsa o kumarı oynamayı göze alacaksınız ve ileriye gideceksiniz. Hızlı seyahatler, hızlı araç seyahatleri olabilir.
Bir de araç sahibiysen sen aracını yenilemekle ilgili bir adım ileriye seni götürecek riski de alma durumunda olabilir görünüyor. Kendi içinizdeki ruhsal dünyanıza şöyle bir dönüp baktığınızda sevgili Başaklar, sizi orada kim dedikoduya yönlendiriyor, kim nifak tohumlarını serpiyor ya da bir şekilde ilişkilerde de sizi negatife çeken durum ne? Bir de ayrı dip duyguların var. Orada buna sebep olan ne? Ve bu kadar niye bekliyorum deyip de işte diyor ki hayat burada sana bana iyi gelmeyen şeylere karşı sırtımı dönüyorum artık ve bana iyi gelebilecek olan ileri yönlü hayatıma yön veriyorum artık diyeceksiniz. İlişkilerde üçüncü şahısların devreye girmesi söz konusu olabilir ama bunlar sadece ilişkiyi aldatma olarak algılamayınız. Sadece ilişkiyi yıpratmak da olur ya da kıskanç enerjilere maruz kalmak da olabilir. Hem yakın belki de arkadaşlardan ya da akrabalardan temas ettiğiniz insanlardan da olabilir görünüyor bu. Bir şeyi fazla dipte yaşamak ya da fazla dipten kıskançlık enerjileri ve sahiplenme enerjilerinin sana iyi gelmediğini anlayıp da seni de buna sürükleyenleri de anlayıp da onlara da sırtını döndüğün bir cuma günü olabilir hayatında. Cumartesi gününe geldiğimizde uyanışlar zamanı senin adına. Bu uyanış nasıl olacak? Aldığın bir mesajla olacak görünüyor. Bir şekilde sen ya sabah alırsın ya akşam vakitlerinde bu mesajı alırsın, telefonuna düşer ya bir telefon görüşmesi ama bu sende uyanış yaratacak bir mesaj olacak açıkçası. Ve sen diyeceksin ki kaçırdığın bir fırsat tekrar ya ayağına geldi ya da sen bir şeyin farkına varıp da aslında uyanış yaşayıp da başlangıcını kendi hayatın adına artık ilerletiyor olacaksın. Kontak kurmadığınız birinden gelebilir bu mesaj ya da siz artık o gün bir şeyin farkına varıp da kontak kurma eylemine girebilirsiniz o kişiyle. Uzaklardan da gelebilir bu haber. Kiminiz okullarla ilgili bazı durumlar bekliyorsanız okullarla ilgili bir haber gelebilir tarafınıza. Bir yerlere kayıt yaptırmayla ilgili bir süreç içindeysen oradan da gelebilir hayatına haber. Ama senin spiritüel uyanışında olacak cumartesi ve içsel olarak sen kendinde bir şey farkındalığın farkına varacaksın. Bir de ayrıca sevgili Başakların cumartesi günü daha böyle hayatınızda kendi varlığınızla birlikte aslında kaçırdığınız fırsatları da düşünürken bir şeyleri gözden kaçırmamanın enerjisi uyanacak sizde. Bu enerji çoğunuzda gelen bir mesajla tetiklenecek gibi ya da izlediğim bir şeyle de alakalı olabilir ama daha çok böyle sen diyeceksin ki hayatımın varoluş amacı ne? Benim bu ilişkiyi yaşama amacım ne? Benim bu işte kalma amacım ne diyeceksin. Geçmişte Geçen sene de olabilir, belki ondan önceki sene de olabilir, hayatında bir fırsat geldi, işte kaçırdım, yakalayamadım dediğin bir şey varsa bununla ilgili de bir uyanış yaşayabilirsin. Gözden kaçırdığın bir noktayla ilgili de uyanış yaşayabilirsin. Ve sen orada kendi hayatın adına da bir şeyleri artık hani gözden kaçırmamanın, detaylara evet çok fazla iniyorsun ama hani gözden kaçırmamak. Demek ki bir detay üzerinde fazla yoğunlaşmışsın. Bir diğeri gözden kaçmış ama hayat sana hatırlatacak onu. Tekrar yakalayabilmen ve tekrardan aslında başlangıcını yapabilmen için bu uyanış var. Cumartesi günü başlangıç yapmaktan, böyle hayatınıza tohum atacak enerjileri vermekten geri kalmayınız lütfen. Pazar gününe geldiğimizde işte şans seninle birlikte 1,5 ay önce hayatında girişimde bulunduğun bir konu varsa, sen bu girişim için cesaretini toplayıp da tam o girişimde bulunduysan ve üzerinden 1,5 ay geçtiyse bununla ilgili onay sürecine girilmiş bulunuyor görünüyor ve hayatına aslında beklediğin bir onay gelebilir. Hizmet sektörüyle ilgili olarak da hizmet sektörü çalışanlarının zam isteme talepleri varsa, bunlar konu gündem olurken orada bir işte yürüyüş, ayaklanma gibi bir şeyler olursa işte o taleplerinin karşılanması durumu da doğabilir. Bir de bundan 1,5 ay sonraki bir şeyi başlatacaksın pazar günü sen. O da yeni bir girişim. Artık neye cesaretini topluyor olacaksan diyeceksin ki evet yeni bir start alıyorum şimdi, bir onay geldi. İkinci etap başlıyor benim için hayatımda. Bunun için de mücadele etmem lazım. Yani mücadeleye devam ediniz lütfen, 1,5 ay daha hayatınızda onay alacaksınız. Ya bir yerden beklediğiniz bir onay gelir ya da hayatınızda bir arazi satışı vardır, bir mal mülk satışı vardır, oradan bir onay gelir. Oradan gelen para hayatındaki mücadeleye katkıda bulunur. Ya da bir şekilde hizmet sektöründe hastaneler, mahkemeler, devlet daireleri olabilir bunlar. Bunlarla ilgili süreçteki mücadelene devam ettir. Oradaki süreç devam ediyor ve onayı da tarafına geliyor. Aralığın 22'sinden civarında diyebiliriz ki hani bu onaya daha çok yakın süreç hayatında olacak. Bolluk bereket enerjisi pazar günü gündüz saatlerinde sizin üzerinize çok fazla. O yüzden de şansınız çok yoğun. Mücadeleye lütfen devam edin ama politik davranarak, özellikle de sizi böyle tartışmalar içerisinde sürükleyecek muhabbetler içine girmeden yapınız lütfen. Evet, pazar akşamına geldiğimizde bir anda bir bekar olanlara söylüyorum, ilişkisi olmayanlara söylüyorum. Bir bakmışsın ki Bir teklif almışsın. Hiç beklemediğim bir teklif bu. Ben o kişinin bana bu hisler beslediğini bilmiyordum ki. Ya da bir şekilde onun bana bu teklifi yapacağını da beklemiyordum aslında dediğiniz bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Karşı taraf size yüklenebilir. Bir anda böyle bir ambole olabilirsiniz ve pazar akşamında beklenmeyen olabilir. İlişkin var, yürüyen bir şey var diyelim ki ve burada ilişkinle ilgili olarak karşı taraf size çok yüklenebilir bir anda. Fazlasıyla ilişkiye yüklenebilir. Bu yüklenişler ilişkide mahvolmaya sebebiyet verebilir. Geçmiş bir ilişki mahvolmuştur. Kişi gelir sizinle iletişime geçer pazar akşamında, bunu düzeltmenin yöntemlerini arar. Ve ayrıca bir evliliğin de varsa, bu evlilik içerisinde bir mahvoluş durumu yaşanmışsa partnerler birbirlerini bazı konularda ikna etmek için konuşmalar yapacaklar pazar akşamında. Şimdi pazar akşamında şuna dikkat ediniz. İkili diyalogları düzeltmek için bir şans var. Sadece yüklenmeden bazı şeyleri tolere ederek, yapılandırarak diyaloglar kurarsanız ikili ilişkiler ve ortaklıklarla alakalı olumlu olabilir. Ama bilin ki pazar akşamı ikili ilişkilerle ilgili beklenmeyen şeyler olabilir. Bana bunu yapmaz dediğin kişi kalkar seni aldatmaya kalkar ya da bana bunu söylemez dediğin kişi kalkar sana o sözü söyler ya da bir şekilde bir yükleniş ikili ilişkiler arasında baskıdan da olur, çok yoğun bir sevgiden de olabilir görünüyor. Ufak aksilikler de yaşanabilir ama önemli olan diyaloğu iyi tutmak. O diyaloğu iyi tutarsanız pazar akşamı en azından bu ilişki içinde yaşanacak olan aksiliği gidermiş olacaksınız. Evet, Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Aralığın ikinci haftasında şimdi arkadan dönen neler varsa bir ki ortaya dökülüyor. Bu 7 ay önce olabilir, Temmuz'dan beri olabilir hayatında. O zaman diliminden itibaren senden saklanan, gizlenen ne varsa, arkanda yalan dolan dönen işler neler varsa bir anda bu hafta ayyuka çıkabilir. Hile, yalan dolan, entrika, aldatılmalar, kandırılmalar olabilir bu hafta. Birileri size farklı maskeyle yanaşabilir. Buna dikkat ediniz. Bir de ayrıntı olarak şöyle bir durum var. Aldatılmaya, kandırılmaya müsait duygular içerisinde olunabilir. Bunun yanı sıra senin kendi duygularını saklayıp da gizlenip de senin de gizli işler yapma durumun doğabilir görünüyor. Hani gizli gizli duygular yaşamak.
Gizli gizli ilişkiyi ilerletmek gibi durumlar var. Ama bu nereye kadar gizlenebilir? İlla ki ortaya çıkacaktır. İlişkinde de senden gizlenen bir şeyler varsa bunlar ortaya çıkar. Sen gizli bir şey yapıyorsan bu da ortaya çıkacaktır. Bunun kaçınılmazlığı olacaktır ama sahte maskelere, aldatılma, kandırılmalara, yalan dolana itimat etmeden özellikle de kendinizle ilgili de sizi de yalana sürükleyecek durumlar içerisinde müsaade etmeyiniz lütfen ki daha güvenli ilerleyiniz. Çünkü bir şeyler ortaya böyle net olarak dökülecek görünüyor. Yani birilerinin hilesi de ortaya çıkacak. Peki. Aralığın ikinci haftasında sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisin? Bakalım neye dikkat etmelisin sen? Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, temizlik bitmemiş hayatınız içerisinde görünüyor ki aralığın ikinci haftasında temizlik haftası diyebiliriz. Yani bireysel kendi alanında yaşadığın yaşam alanınla ilgili bir düzenleme ve temizlik içerisine girebilirsin tabii ki. Ki senin de bu titizliğin besbelli ama çok titiz olarak değil de daha böyle üstünkörü bir şekilde yaparsan senin için iyi olacaktır. Bir de hayatından gitmeyen, artık fazlalık tutan hayatındaki durumlar varsa bunları da gönderin gitsin diyorum. Çünkü tam temizlik yapma zamanı gelmiş. Sana ağır yüklerden tutun da tozlu rafların tozunu almaya kadar tutun da ya da hayatında tozlanmış kalbinin de tozunu almaya kadar tutun da ya da ilişki yaşıyorsanız da bu ilişki içerisindeki halının altına süpürdüğünüz ve görmezden geldiklerinizin artık tamamen temizlenmesi gerekliliğinden tutun da hayatınızda temizlik yapması. Gitmesi gerekenler gitsin, kalan sağlar sizindir. Ya da hayatınızda sizi zarara uğratanlarla vedalaşmanın zamanı da gelmiş görünüyor ki temizlik zamanı diyorum sizin adınıza, hayatın her anlamında. Her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinize, kendinize daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Ve vermiş olduğum bilgiler ışığında da hayatınızda benimle nasıl bir rehberliğe çıktığınızı izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı kanalıma bırakmayı ve nerelerden izliyorsanız da yazmayı, sevdiklerinize kanalımı paylaşmayı, YouTube'da hype özellerinize çıkarsa destek için göndermeyi sakın ihmal etmeyin. Bu anlamda destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli enerjileriniz paylaştığınız için de ayrıca. Ezberledik. Yeni gelenler ezberliyorlar. Ne diyoruz? Hep birlikte söyleyelim. Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız Herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.